Oo kral. Vay be, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kralım?
Vallahi ne yapayım işte. Namazı kıldım, karnımı doyurdum. Televizyona bakıyorum, balkona çıktım, çok sıcak. Aşağı ineyim dedim, örüsgar esmiyor. Baskına lastik almaya gideceğim çarşıya. Gözüm kesmiyor.
He. Çok sıcak. Harbiden gerçekten çok sıcak. Hanımın 65 bin bakımını yaptırdık.
Ha?
65 bin bakımını yaptırdık. 65 bin.
60.
65 bin bakımı vardı ya.
Ne bakımı?
Genel bakım. Senin şimdi 78 bin bakımın var. Hanımın 65 bakımını yaptırdık. Dublör çekecekler ayağından.
Ne çekecek?
Kalp doktoruna götürdük. Kalp doktoruna.
Nereye?
Kalbinde bir tek sen var mısın?
He?
Kalbinde bir tek sen var mısın?
Ben mi?
Ha doktor.
O yalan söylüyor. Bırak öyle şeyleri bana söyleme, konuşma. O karıdan bana bir tek kelime söyleme. İstemiyorum.
<laughs> Doktor dedi.
Yok, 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 yok.
Güleser Hanım dedi. Güleser Hanım.
Ben başımı sokacaklar bir yer bulsam hemen gideceğim.
Kaçacaksın.
Hemen gideceğim.
Kaçacak deli arıyor o zaman. Sonra gittik hastaneden çıktık. Esra'yı da götürdük. Sonra Esra'yı da aldık gittik onlara kahvaltı yaptık. Sonra bunlar tabi bunlar durur mu gelin kaynana? Dedi ki bizi halıcıya götür. Halıcıya getirdik, şu halıları bana kilitlediler. Yollukları. Ha sen ölçtün ya buraları. Ondan sonra yollukları kilitlediler bana. Ya her gittiğimize masraf dayı ya.
Onları mı aldın?
Onları aldık.
İyi yapmış.
Ya ne halıya doyar, yolda görüyor incir incir incir. Durdum en son. Arabayı durdurdum. Yi dedim incir ya. Yi. Yi baba yi. Tabi eskiden sen getiriyordun yiyordu. Getiriyordun yiyordu. Şimdi yok.
Evet.
Şimdi yok. Ne olacak bu iş?
Öyle devam edecek.
Ahmet Bey yine aslanlar, yılanlar, porsuklar falanlar filanlar izliyoruz. Aslan çıktı mı hiç?
15 dakika gördüm, bir daha görmedim.
Doyamadın.
İki kere, iki gündür çıkmıyor.
Doyamadın yani.
Yok.
Doyarsın be inşallah bugün. Ama kral
Tatile mi girdi? Ne yaptı?
aslanlar da tatile mi giriyor acaba? Ama kral yani doktorun dediğini söylüyorum. Boncuk Hanım'ın kalbinde sen varmışsın. Onu bir kere tekrarlayalım.
Vallahi yalan.
Alt yazı geçtik ama.
Ya bak.
Bak.
Kalbini kırarım. Öyle bana kelime söyleme.
Şşş.
Yok. Hayır.
Hayır.
Ben istemiyorum.
Erkeğe bak sen.
O benim kalbimi kırdı.
Ne zaman?
Kırdı bırak.
Sana bakarsan o diyor, ona bakarsan.
Köpek gibi arzalıyor beni.
Ne zaman?
Hiçbir koca arzalanmaz. Tatlı diline şey yapar. Bu nasıl olsa düştü diyor.
Bak. Yılan bilem tatlı dille çıkarmış yuvasından.
Ya ne yapalım?
Ya.
Kader böyle.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Dediğin gibi.
Başımı sokacaklar bir yer bulabilirsem
Eyvah eyvah. Kaçıp gideceğim.
gittiğim zaman gelmeyeceğim de.
Hiç.
Yok.
Özleriz biz seni.
He.
Biz seni özleriz.
Özlerseniz gelirsiniz, özlemezseniz gelmezsiniz.
Vallahi keşke görsün şunu.
Ya gördün mü? Yine attı bir taş.
Da, yok sana demiyor.
Ya ne bademiye ya?
Abdesti.
Hayatta gidebilir.
Abdesti. Abdesti ıslamışım da ben ona söylüyor.
Hayır yalan. Yalan ya.
Abdesti ıslamışım da ona söylüyor.
Yalan.
Yalan söylüyor.
Vallahi her gün bir zehir atıyor. Her gün.
Yılan mı bu?
Her gün bir zehir atıyor.
Çıngıraklı yılan mı?
Kıraç yılanı.
Kıraç mı? Niye sen kıraç yılanı gördün mü hiç? He? Eve ne geliyorsa gelsin kokluyor yılan bu kedi de ya. Değişik bir şey bu da. Eve ne gelirse gelsin kokluyor abi.
He?
Eve ne gelirse gelsin kokluyor.
Koklar. Ya bunlardan sonra çıkması lazım.
Efendim.
Gel buraya.
Ha dur şimdi. Ha söyle. Ha.
Ben yalan söyleyeyim. Aynı o gün de böyleydi. Dün de aynıydı, bugün de aynı. Ben öyle deyince kötü oluyor. Niye biliyor musun? Bir aldığımızı böyle kullanalım. Şurasından tutup bunun işi ne?
Şimdi gidip söyleyeyim de.
Söyleme.
He?
Bak söyleme, beni yalan söylüyor. Yarın teli koparırsa anan yaptı diye. Her zaman böyle yapıyor, ora ayrılıyor. Bunun şuradan tutuver dedim. Aha şuradan tutuverecek. Aha. Bak buradan vallahi günlük düzel diyorum burayı.
Buradan niye tutsun buradan?
Günlük.
Buradan yapacak. Öyle düzeltme. Elinle düzeltmeyeceksin.
Aha buradan böyle düzel diyorum. Böyle. Böyle yapayım da aha böyle yapıver diyorum. Bunda ne var? Tutuyor bunu. Fazla yok koparı gibi. Bak ayrıldı. Şimdi şuraya bak, bir de oraya bak. 3 gün bir 3 sene kullansın bir şey. Ben bunu sizin yaranıza soruyorum, kötü geliyor size. Buna da öykeli öykeli, bunun derdi ne? Kaç onu koyun.
Senin derdin ne?
Ya oğlum ben de diyorum ki zarar ne bu zarar?
Senin bu öykün ne?
Bu zarar ne?
Senin bu öykün ne abi?
Benim öykem yok.
He? Adama diyorum ki kalbinde anam varmış, anamın kalbinde sen varmışsın diyorum, İnanmıyor. İnanmayacak bir şey mi bu?
İnanmayacak. Benim kalbimde ne gezsin? Cehennem görsün.
Doktor öyle dedi.
Hayır.
Doppler'de çıkmış.
Git şuradan.
EKG'de çıkmış.
Anan dedi kalbinde dedi kim var biliyor musun dedi. Kim dedim. A ile başlayan kim vardı? Babam vardı. Adı Ahmet dedim.
Hmm.
Soyadı Kral dedim.
Hmm.
Ahmet dedim, Erdoğan dedim. O zaman tamam dedi. Anan dedi kalbinde o çıkmış dedi. Anana dedi biz
Sen doktorun yüzünü gördün mü de yalan yap.
efendim ben nereye gittim?
Sen
Tomografiye gün aldığım yer doktorla aynı odada. Arkasından gidiyorsun, doktorun yanına gidiyorsun. Sen ne sanıyorsun ya?
doktorun yanında.
Doktorun yanında tabii. Kız o odalar birleşik ya, yan yana ya sen. Görmedin mi o odayı? Doktorun yanında kim vardı?
Kimse yok.
He? Heh. Onu da alın.
Çok şükür Allah güle güle yemeği nasip etti ya Rabbi cümleyle.
Onu da aldın.
Bunu aldım Allah kesene bereket.
Onu da aldın. Elini deldin. Tabii halıyı da aldırdın.
Hoşuma gitti, gitti.
Hep hep.
Halı daha halı aldırmadım.
Ne o halı değil mi anneciğim?
Aralığın aralığı.
He, aralığın halısı halı değil mi?
Ben bu odaydan bizim odaya koyuyorum.
2000 lira az bir para mı ya? He? Sen hep saplama marina. Bana hep sap marina.
Sen 2 milyon.
Hep sap marina.
2 milyon lira az mı para değil ki ne? Sen ne milyon lira harcıyorsun canın sağ olsun. Ben buraya sırtıma yükleyip de gidecek değilim. Bu senin evin.
Aranın halısı varken neden halı aldık biz yine?
Bak onlar var.
O halı ha?
Onlar bir orada bir burada. Kış geliyor. Betona basmayacağım. Onu öyle sereceğiz. Onu da bunun birini buraya sereceğim. Birini de tuvalete sereceğim. Anladın mı?
Anlamadım.
Ha.
Ha. Diyorsun ki Süleyman zaten geldi, tamam. Sıkıntı yok.
Hani al, o halıyı alacağım.
Kocaya mutlu davran kocaya. Kocaya mutlu davran. Bak kocan aslanlara yürüyor.
Ya Rabbi sen büyüksün.
Kocaya mutlu davran. Kocaya mutlu davranmasan kaybeden sen olursun ağabey. Bak söylemedi deme söylemedi. Vallahi yanacağınız öbür dünyada cayır cayır. Altına odun atacaklar odun.
Allah kimi yakacağını biliyor.
Hem de meşe odunu. He, hem de meşe odunu.
Biliyor Allah, biliyor.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Allah kimi yakacağını biliyor.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Sen bu dünyayı boş sanma. Gelir geçer elbet ki dünyaları boş sanma. Sen geçerken bu dünyalardan elbette gelirdi. Dünyanın en güzel insanıydın sen. Sen bilemezsin aslanların nerede çıkacağını. Çıkmadı mı? Vantilatörü açıp vantilatörün karşısında otursaydın ya baba.
He?
Dönen şeyi açsaydın ya.
Yok açma.
Neden?
Yok.
Eyvah eyvah eyvah.
Alıştırmam kendimi.
Ha, o bak o konuda haklısın. Alıştırma sen yine de bak alıştırsan kötü olur abi. Boş ver. Burayı da iyi yaptın lan bebekler. Ulan.
Aha, aha.
Aha. Aha. Aha bak bak. Boncuğun elbisesinden değil mi?
Aynısı.
He?
Aynısı.
Leopar ya.
Var var burada var.
Bak. Vallahi leopar. Görüyor musun? Onu yiyebilir mi ki o?
Ha?
Onu yiyebilir mi ki o? O diken atıyor. Nereye yiyecek onu? Bak.
Bundan sonra aslan
Vallahi görüyor musun? Leopar ya. Boncuk leopar abi. Bak bak aynı elbise değil mi? Bak aynı aynı. Ha, hani babam bunları sevdiği için. Tabi o da bunlar giyiniyor. Sen var ya vallahi az değilsin Boncuk. Boncuk az değilsin. Ah Boncuk ah.
Fakat bu restoranda bedava yemek yiyemeyeceğini öğrenmek üzere.
Bak.
Buna dalamaz. Ağzına bakar o.
Tehdit altında kirpi dikenlerini açarak kendine bir kalkan oluşturur.
He? Şş.
Sen yemiyor kral.
Kız. Şimdi orada ne izliyoruz biz? Aa, senin bu üstündeki leopardan izliyoruz. Demek ki bu adamı sen etkilemek için bunları giydin ha? He? Ah çördük ah. Ah çördük ah. Ah çördük ah. Vallahi az değilsin. Ne diyorsun Muya sen de? Ne diyorsun yavrum? Ne diyorsun Ceylan'ım? Ne diyorsun patlıcanım? Ne diyorsun pırasam? Ne diyorsun ağzına tükürdüm? Ne diyorsun? He? Ne diyorsun götünü ısırdım? He?
Yemiyor herifi diye bu.
Götünü ısırdım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ağzına tükürdüm kedisi. Ne diyorsun sen ya? Neyse kralcığım, benden bir istirhamın var mı?
Canın sağlığı olur.
E tamam yanıyorsun diyorsun, şu yelengi melengi çıkar bari yatarken.
Yok yok. Yülekte bir şey yok. İyi, hafif hafif esiyor.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.